Evet, neyden bahsedeyim? Evet, bunu anlattık. Şey yapayım. İlk kafeden bahsedeyim.
Tamam.
İlk kafeyi kim kurdu biliyor musun?
Türklerdir herhalde abi.
<laughs> Hayır.
Kimler?
İki tane Suriyeli. <laughs>
Esenyurt'ta mısın?
Ya, yok, o zaman Esenyurt yok. Dönemin Yeniçeri başısı Ümit Özdağ Paşa.
Merhaba, iyi günler. Nerelisiniz?
Böyle cezveyle ulan siz hayırdır. <laughs> Kahve Avrupa'ya Viyana kuşatması esnasında gittiğiyle ilgili bir söylenti var. Bu bilgi yanlışmış. Kaynak sağlam.
O Viyana efsanesi doğru değil o. O öyle değil. Kahve İtalya'dan yayılır Orta Avrupa'ya.
Dönemin otoritelerinin çeşitli komplolar mı kuruluyor acaba diyerekten kahvehaneler kapatılıyor. Kahve yasaklanıyor. Biz de işte son altı yüz yıldır cezveyle yine aynı şekilde kahvemizi yapıyoruz. Tüm dünya bizim kahvemizi kullansaydı, bu endüstrinin tamamı bizden çıksaydı isterdik. Herkese selam. Kahve Ambarı nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Türk kahvesini ele alıyoruz bu bölümde. İlk bölümde genel kahvelerin tamamına dokunan bir parametre olan öğütmeden, öğütme tekniklerinden, incelik ve kalınlıklarından bahsetmiştik. Çünkü bu bizim bütün yayınlarımıza e, dokunacak bir e, kriterdi. Dolayısıyla öğütmeyi ilk yayına koyduk. Peşi sıra popüler kahvelerden de benim de severek içtiğim espressoyu genişçe ele aldık. dört bölüm boyunca baştan sona espressoyu tamamlamaya çalıştık ve şu anda da tabii ki Türk olmamız ve işte Türk milliyetçisi olmamız hasebiyle Türk kahvesi yayınına gireceğiz. Bunu tabii böyle espresso kadar geniş alamayacağız. Çünkü yani eğer tarihine giriyor olsak belki on bölüm bile anlatılabilir ama sonuçta bu bir tarih programı değil. Zaten benim de tarihle çok aram yok. Ee, biz kahveci olduğumuz nedeniyle Türk kahvesini kahve olarak ele alacağız. Yapısal biraz durumlarına bakıyor olacağız. Değerlendirmeye çalışacağız. Türk kahvesi bölümümüzde gördüğünüz gibi masamız kalabalık, setup'ımız, her şeyimiz burada. Bakır cezvemiz, lokumumuz ve işte Çinili, benim de favori fincanlarımdan Çinili fincanlarımız hazır. Türk kahvesini tanıtmaya başlayalım. Anlamaya ve anlatmaya başlayalım. Evet, tabii her ne kadar tarihine girmeyeceğiz desek de Türk kahvesi başlı başına zaten kendisi bir tarih. bin beş yüz kırk üç yıllarında Osmanlı dönemindeyken en büyük bilgilerden bir tanesi Yemen valisi Özdemir Paşa'nın işte Yemen'de bulunduğu sırada deneyimlediği kahveyi saraya getirmesiyle başladı. İnsan böyle farklı bir yere gittiğinde değişik bir tat, değişik bir kültürle karşılaştığında hani bunu da sevdikleriyle paylaşmak ister. Belki de o yüzden böyle sarayı da sevdiği için saraya getirmiş Kanuni Sultan Süleyman zamanında ve bu içeceği sarayda ilk önce biraz temkinli yaklaşsa da zamanla beğenmişler ve saray mutfağında kabul görmüş.
Saray mutfağında kabul gördükten sonra da zaten başta İstanbul olmak üzere, ağırlıklı İstanbul olmak üzere e, halka da inmiş ve halk da Türk kahvesini, daha doğrusu kahveyi çok sevmiş. Türk kahvesi diyoruz buna. Aslına bakarsınız Türkler tarafından tanıtıldığı için, yani Türklerin bir e, kahve yapım metodu olduğu için yabancıların buna Türk kahvesi demesiyle ismi de o şekilde kalıyor ve ilk yayınımızda da bahsettiğim gibi tüm dünyada Turkish Coffee olarak anılıyor. Ülke ile anılan bir e, isim haline geliyor ve biz şimdi bunu sanıyorum iki bin on üç yılında UNESCO'da e, somut olmayan kültürel miras programı kapsamında tescilledik. Bilmiyorum yani Yunanistan'ın <laughs> çalışmaları devam ediyordur herhalde. Greek Coffee bize ait diye, Yunan kahvesi bize ait diye. Türk kahvesi tüm dünyada bu şekilde anılıyor. Çünkü onu aslında biz keşfetmedik Türk kahvesini. Daha doğrusu kahveyi biz keşfetmedik. Özdemir Paşa'nın işte Yemen'de tanıştığını biliyoruz. Oradan getirdiğini biliyoruz. Çünkü Arap bölgesinde kahve zaten tüketiliyordu. O da Yemen'de bunu orada deneyimledi. O bölgede zaten halihazırda içilen bir içecekti. Kahvenin tarihi çok daha eskilere dayanıyor biliyorsunuz. Orada yapım metodu ile ilgili bir Arap kültüründe şöyle bir kritik biliyoruz. Kahveyi saç tavalarda kavurduktan sonra işte böyle yine havanlarla döverek, kırarak bir ibrik içerisinde kaynatarak içiyorlar. Sanıyorum Etiyopya'da hala böyle yerel köylülerinde devam ettirdiği bir metot bu. İbrikle işte kırılmış, dövülmüş kahvelerin kaynatılarak içilmesi. Bu tabi sarayda bir kademe yukarı çıkartılıyor. Burada güzel bir inovasyon var. Aslına bakarsınız biz kahveyi ilk ilkel halinden alıp bir kademe yukarı çıkarmış bir toplumuz ve bununla birlikte de tüm dünyaya tanıtıldığı için de bu inovasyonun nimetini yiyoruz. Çünkü tüm dünyada Turkish Coffee olarak adlandırıyor. Bir kahveci başı bunu biraz daha ince öğütmeye çalışmış. Burada kaygı tam olarak nedir bilmiyorum ama muhtemelen kırık parçalar belki kahvenin içinde yüzüyordu, ağza geliyordu. Bunu bertaraf etmek için çok daha ince öğütülmesi gerektiğini düşündü ve denedi ve yaptı. İşte dibek dediğimiz, dibek olarak da bilinen böyle işte döverek un gibi hale getirdiler. Burada belki bunu planlıyor muydu bilmiyorum ama farklı bir noktaya daha dokunmuş oldu. Ekstraksiyon, yani özütlenmeye. Çünkü biliyorsunuz ilk yayınımızda da bahsetmiştik, kahvenin özütlenme seviyelerine direkt etkisi olan bir durum, öğütme, incelik ve kalınlığı. Burada işte pudra gibi öğütülerek muhtemelen yani içerken ağzınıza gelmemesi ya da yüzeyde e, yüzmemesini bertaraf etmek için bu kadar ince öğütüldü. Ama bu aynı zamanda da kahveye bir gövde katmış oldu. Bu konu biraz aslına bakarsınız Türk kahvesinin de açmazı oldu diyebilirim. Bunu da işte biraz sonra değinmeye çalışacağım. Ve Türk kahvesi bizim milli e, kültürümüz, e, kültür Mirasımız daha doğrusu sahip çıkmamız gereken, unutmamamız gereken, nesilden nesile aktarmamız gereken bir kültür Türk kahvesi bize ait tamamıyla, yani yapım metodu anlamında bize ait. Fakat işte bugün kahve dünyada petrolden sonra en çok işlem gören, en çok alınıp satılan, tüketilen e, ikinci emtiada, çok ciddi boyutlarda bir ticareti var tüm dünyada kahvenin. Fakat bizim yani dünyaya tanınmasında ön ayak olmamıza rağmen e, bunun finansal anlamda bunun maalesef nimetlerinden faydalanamadık. Çünkü yani onu çok fazla bir inovasyon katamadık. Bu konuda biraz öz eleştiri yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Peki Türk kahvesinin açmazları nerede başlıyor? Bana göre, e, bana göre de demeyelim. Aslına bakarsanız teknik olarak da biraz öyle. Onu da anlamaya çalışalım, anlatmaya çalışalım. Benim burada şimdi dile getirmek istediğim bazı noktalar. Birincisi de tabii ki işte telvesiyle birlikte içiliyor olması. Bu şöyle bir sonuç doğuruyor. Kahve işte suda çözünen, ekstrakte olan, özütlenen bir madde. Daha önce de konuştuk bunu. Dünyada da telvesiyle birlikte içilen tek kahve Türk kahvesi. Bu şu şekilde bir çıkmaza yol açıyor. Kahve piştikten ve fincana aktarıldıktan sonra içeride hala çözünmeye, ekstrakte olmaya devam ediyor. Bu, bu her ne kadar miktar olarak az olmuş olsa da geçen her saniye boyunca ya da işte biraz daha böyle dinlenerek içiyorsunuz, dakikalar boyunca kahveye gövde katmaya ya da işte tat vermeye, onu yoğunlaştırmaya, belki acılaştırmaya devam ediyor. Dolayısıyla tabii bir arkasında bir tortu bırakıyor, işte bir bulaşık gibi bir şey. Biz bundan da fal bakıyoruz. O da ayrı bir e, kültürel ve işte sosyolojik bir durum. Fal mevzusu. Evet, neyden bahsedeyim? Evet, bunu anlattık. Şey yapayım. Kafeden bahsedeyim. İlk kafeden bahsedeyim.
Tamam.
Kurulmuş ilk kafeden. İstanbul'da kurulmuş ilk kafe. Sen biliyor musun? İstanbul'da kurulan ilk kafeyi kim kurdu biliyor musun?
Türklerdir herhalde abi.
<laughs> Hayır.
Kimler?
İki tane Suriyeli. <laughs>
<laughs> Esenyurt'ta mısın?
Ya, yok, o zaman Esenyurt yok. Tahtakale.
Allah Allah.
<laughs> Tabii o zaman dönemin dönemin e, Yeniçeri başısı e, Ümit Özdağ Paşa
Merhaba, iyi günler. Nerelisiniz?
böyle cezveyle ulan siz hayırdır. <laughs> Suriyelilere. Aynen, iki tane Suriyeli kuruyor.
Hadi anlatalım bunu o zaman.
<laughs> Aynen, kafeye gidelim. Evet, sarayda çok beğenildikten sonra Türk kahvesi tabii hemen şehre de İstanbul'a da indi, halka da indi. Halk da bu içeceği çok sevdi. Kahve hızla bütün şehre yayılmaya başladı ama tabii ki Tahtakale'den başladı. Çünkü Tahtakale işte İstanbul zaten bir liman şehri. O dönem işte gelen gemiler, dönen ticaret e, o bölgede dönüyor. Dolayısıyla Mısır Çarşısı olarak bilinen e, Tahtakale'de kuru kahveciler kuruldu. İşte bunlar dibeklerde dövülerek işte halka satıldı. Ve dünyanın da ilk coffee shop'u İstanbul'da işte bin beş yüz elli beş yılında iki tane Suriyeli, yani Şam ve Halep'ten gelen iki tane arkadaş tarafından ilk coffee shop diyelim hadi biz ona, ya da işte kahvehane olarak İstanbul'da kuruldu. Kahvehaneler tabii çok önemli bir kültürün parçası Türkler tarafında ve Osmanlı'da. Kahvenin çok şöyle enteresan da bir yönü var. Ya çok anlatılabilir aslında ama işte öyle biraz hemen uzatmadan toparlamaya çalışıyoruz. Kahve ilk çıktığı dönemlerde de, yani e, Araplarda da Türklerde de, bizden Avrupa'ya gidişinde de her zaman sanatın, çeşitli entelektüel toplantıların merkezi olmuş şeklinde. Yani işte işin dini boyutuna yansıyor, siyaset boyutuna yansıyor. Bu hemen her coğrafyada aynı tepkiyi veriyor. Belki de işte kahvenin içerisindeki kafeinden de kaynaklanıyor olabilir bu. Çünkü bulunma aşamasında da işte meşhur işte keçilerin hızlı hareket etmesiyle ilgili durum. Kahve biliyorsunuz kafein içeriyor ve kafein insan beyninde bir takım etkiler oluşturuyor. Uyarıcı madde şeklinde psikoaktif etkiler bunlar. Kana karışan kafein beyne ulaştığında dopamin ve noradrenalin hormonlarını tetikliyor ve bu sizin biraz daha böyle hızlı düşünmenize, işte biraz daha ayılmanıza sebebiyet veren maddeler. Dolayısıyla belki bu yüzden kahve girdiği her coğrafyada sanatta, siyasette, işte dini ritüellerde ya da dini görüşlerde bu toplanma merkezlerini oluşturuyor. Dolayısıyla insanlar Türklerde, kahvehanelerde işte sanatın, siyasetin konuşulduğu yerler haline geliyor. Bu peşi sıra tabii yine her coğrafyada, Araplarda da, işte Türklerde de, Avrupa'da da e, o dönemin otoriteleri tarafından çeşitli baskılara uğranıyor. Çünkü misal dördüncü Murat e, döneminde sanıyorum Şeyhülislam, dönemin Şeyhülislam'ı Ebu Suud Efendi tarafından, işte bugünün Diyanet İşleri Başkanı gibi düşünün, kahve yasaklanıyor. Çünkü işte İstanbul'da her ne kadar Suriyeli iki arkadaşın ilk kahvehaneyi açmış olsa da genelde İstanbul'da kahvehaneleri Yeniçeriler işletiyor. İşte orada Bektaşi büyüklerinin oturduğu köşeler oluyor. Orada insanlar bir araya geliyorlar, sohbet ediyorlar. Tabii iş <laughs> dönüyor dolaşıyor, belki siyasete geliyor. Bundan dolayı böyle işte dönemin otoritelerinin işte böyle siyaset konuşulduğu için ya da ne bileyim çeşitli komplolar mı kuruluyor acaba diyerekten kahvehaneler kapatılıyor, kahve yasaklanıyor. Dolayısıyla kahvenin böyle insan üzerinde zihin açıcı, uyarıcı bir etkisi var. Ama insanlık bundan hiçbir zaman vazgeçmiyor. Bugün de hala kahve bu yüzden belki de işte petrolden hemen sonra tüketilen en büyük emtia olarak hayatımıza devam ediyor. Peki kahvenin serüveniyle ilgili çok çeşitli rivayetler var. Bunların hangisinin artık bir kısmının doğru olduğunu biliyorsunuz. Bir kısmı böyle ikilemler yaratıyor. Mesela işte benim de bir dönemde öyle zannettiğim bir rivayet var. Kahve Avrupa'ya işte yine Kanuni Sultan Süleyman'ın Viyana kuşatması esnasında gittiğiyle ilgili bir söylenti var. Bu bilgi yanlışmış. Kaynak sağlam.
İlber Hoca'nın bir röportajında duymuştum.
O Viyana efsanesi doğru değil o. O öyle değil. Kahve İtalya'dan yayılır Orta Avrupa'ya.
Daha evveliyatında kahve Avrupa'ya gidiyor. Venedikli tüccarlar buna ön ayak oluyorlar. Zaten Avrupa'da da, özellikle işte Doğu Avrupa'da da kahvenin çıkış noktası, kahveyi de çok iyi işlemesini bilenler İtalyanlar ve İtalyanların olduğu biliniyor. Kahveyi ele alan, işleyen işte ve kafe kültüründe belki başlatan ama e, hızla bütün Avrupa'ya sıçrıyor. Tabii ki ilk bizim yöntemimizle tanıştıkları için kahveyle işte buna bir Turkish Coffee, Türklerin kahvesi diyorlar ve bizim yöntemlerimizle içmeye devam ediyorlar. Sonrasında tabii böyle işte meraklı diyelim, böyle inovatif düşünen Batı bunu alıyor. Bu tam olarak nerelerde yetişiyor, bunun özellikleri nelerdir, başka ne türlü yapabiliriz şeklinde araştırmalarla sırasıyla işte ilk önce süzerek, mesela biz telvesiyle içerken onlar hemen bir şekilde süzme yoluna gidiyorlar. Böyle kumaştan, işte tülbent benzeri kumaşlarla, kağıtlarla süzerek içmeyi deniyorlar. Sonrasında bir metal filtre yöntemiyle işte bizim de çaydanlığımıza benzeyen bir demlik gibi bir şeyle süzerek içmeye çalışıyorlar ve peşi sıra işte French press'ler vesaireler, işte en son işte espresso makineleri derken bunu artık bir endüstri haline getiriyorlar. Birçok ekipmanı buluyorlar. Kahveyi farklı şekillerde ele almaya çalışıyorlar. Farklı yörelerde farklı türlerin yetiştiği ve bu türlerin farklı sonuçlar verdiğini ve bunlara göre de işte demleme ekipmanları geliştirerek birçok makineyi bugün espresso makinesi gibi, French press gibi, işte espresso makinesini artık tam otomatik yapıyorlar. Küçük evler için daha büyüklerini yapıyorlar. Kapsül kahve makineleri yapıyorlar. Bugün sayısız, belki de birçok ekipmanın altında işte Batı'nın ön ayak olduğu bir durum var ve koskocaman bir endüstri. İşte ben de bugün bir Allah'ın Sivaslısı olarak dört bölüm boyunca espressoyu anlatmak durumunda kalıyorum. Çünkü bir katma değer katıyorlar. Biz de işte son altı yüz yıldır e, cezveyle yine aynı şekilde kahvemizi yapıyoruz. Bu bizim tabii ki bir kültürümüz. E, buna ilk basamağı biz atlattık. Gönül isterdi ki buna işte biraz daha böyle inovatif yaklaşıp geliştirip e, Batı'dan önce biz keşke kahveyi çok daha fazla geliştirseydik ve tüm dünya e, bizim e, kahvemizi Turkish Coffee olarak biliyorlar ama tüm dünya bizim kahvemizi kullansaydı, bu endüstrinin tamamı bizden çıksaydı isterdik. E, olmadı. Şimdi tabii ben bazen Türk kahvesiyle ilgili yani araştırmalarda da görüyorum e, böyle biraz yanlış anlaşılmasın ama romantik de bir yaklaşım var. Tüm dünyaya tanıtabiliriz. Tüm dünya bunu kullanabilir. Tüm dünya bunu içebilir. Yani tüm dünyaya satılabilir bir şekilde maalesef tasarlayamadık. Yani onu geliştiremedik. Yani Türk kahvesi Ee, en büyük açmazlarından bir tanesi işte e, telvesiyle birlikte demleniyor olması. Bu e, kahveye teknik olarak da bir takım e, eksiler yazıyor. İçerken e, çok iyi bir konfor sağlayamayabiliyor. Bizim hoşumuza gidiyor. Biz seviyoruz. Bize ait. Ben böyle e, Türk kahvesi telvesini de böyle bir miktar da hatta yerim bile e, hoş. Ama Batı bunu bir şekilde süzmekle başlamış ve fikir fikri üreterek e, bunu bir endüstri haline getirmişler. Ama bir de şöyle bir şey var bizim açımızdan bakarsak. Diyelim ki tüm dünya Türk kahvesini sevdi, seviyor. Yani bakır cezve satabiliriz en fazla e, dünyaya. Bu da işte üç yüz liralık bir şeydir. E, bu da bize çok da böyle ekonomik anlamda artı olarak dönmeyecektir. Tabii ki onu anlatacağız. Tabii ki e, ona e, yaşatacağız, övgüler düzeceğiz ama geliştirmeliyiz de. Bununla ilgili de böyle bir dipnot düşelim. <laughs> Peki. O zaman kahve yapmaya başlayalım.